Günaydın. Günaydın dostlar, günaydın. Şöyle fularımı düzelteyim. Günaydın. Hoş geldiniz. <sighs> Show me the magic. Yeni gün, merhaba. Dostlar merhaba. Muhteşem bir güne uyandık. Hadi bugün bunun tadını çıkaralım. Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Benimle kimler oynuyor bu sabah? Günaydın Derya'm. Günaydın. Hemen size kalpler göndereyim. <laughs> Wow! Bugün hızlı geldi kalplerim. Günaydın. Hadi başlıyoruz. Bu arada ilk defa karşılaşanlar için ya da bu videoyu sonra izleyecek olan dostum, YouTube'a da atıyorum bunları ben. Instagram'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Sonra izleyecek olan dostum ben Sahide. Access Consciousness'ta ve yedi adımda öğretmenim diyelim. <laughs> Eğitmenim. Ve bugün Öğretmenler Günü. Evet. Bugün Öğretmenler Günü. Ben emekli anaokulu öğretmeniyim. Ve Access Consciousness'ta sertifikalı kolaylaştırıcıyım. Halen öğretmenliğe devam ve öğrenciliğe devam. Halen öğreniyorum, sınıflar alıyorum ve öğrendiklerimi sizlere aktarıyorum. Seçen dostlarıma. Yedi adımda da dünya öğretmenlerindenim. Ee, ne diyor? Worldwide Teachers deniyor bize. Maestroyum orada da. Ee, bir de işin neşesi uzmanı oldum. Neşeli C F, Joy C F. <laughs> İşinizi neşeden yaratmanın enerjisini orada sizlere aktarıyorum. Seçiyorsanız. Evet, tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Başta Ulu Önder Atatürk. O bizim baş öğretmenimiz. Şükürler olsun, şükran duyuyorum ona ve tüm bizi bugüne taşıyan, bilinçten işleyen tüm sonsuz varlıklara. Onlar şey vardı, anaokulu şiirimiz vardı. Atam sen ölmedin. Unut, bayılıyorum ben. Onlar hiçbiri ölmedi. Ben e, ölüm başka bir şey. Ölümün neşesi diye bir şey var. Foundation'a geldiğinizde onu da veriyoruz. Bu arada fındık yiyen ben. <laughs> Sabah sabah. Bedeni fındık diye tutturdum. <laughs> Teşekkür ederim Derya'm. Teşekkür ederim. Ö- şey var, çocuklara e, anaokulunda öğretirdim. Günaydın Neclam, günaydın. Atam sen ölmedin, toprağa gömülmedin. Bil bakalım neredesin? Minicik kalbimdesin. <laughs> Ee, bizim sevdiklerimiz ölmüyor. Onlar hep bizim yüreğimizde ve kalbimizde ve onların hepsine şükran duyuyorum. Çünkü ben bugün burada sizlerle yayın yapıyorsam, ben bugün eğitim alıp eğitim verebiliyorsam onların sayesinde ve tüm öğretmenlerim, lisedeki öğretmenlerim, ilkokul, ortaokuldaki ve üniversitedeki tüm öğretmenlerime ve Access Consciousness'ta bana öğretmenlik yapan, bana bugünkü beni hediye eden bilgileri bana aktaran tüm öğretmenlerimin ve sizlerin bilinci seçip burada, bu arada herkes öğretmendir. Anne, baba oldun zaten öğretmensin. <laughs> Anne babalar ilk öğretmenlerdir bu arada. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepinize şükran duyuyorum. Öğrendiğiniz şeyi hani bir komşuya aktarmak istiyorsunuz ya, aslında orada içinizdeki öğretmen çıkıyor. <laughs> Ben bunu hemen birine aktarayım. Günaydın Necla'cığım, günaydın Gülistan'cığım. Teşekkür ederim. Sizin de varlığınıza şükran. Bugün Öğretmenler Günü ve ben ilk Access Bar sınıfımı, Access'le tanışmam Öğretmenler Günü'nde oldu iki bin on dokuzda ve bu dördüncü yaş günü olarak ilan ettim ben onu. Benim normalde doğum günüm yirmi üç Nisan. Onu da çok seviyorum. <laughs> Çocuk, içimdeki çocuk hep orada var. Öğretmenler Günü'nde de farklı bir, bu benim için yeni bir yaş günüydü. Çünkü iki bin on dokuz yirmi dört Kasım'a kadar hayatım <laughs> bok gibiydi. <laughs> İlişki realitem, para realitem, bedenime çok kötü davranıyordum. <laughs> Ve her şey, her şey, hiçbir şeyden mutlu değildim. Kötüydü her şey. Ve o günden sonra ben yeniden doğdum. Aslında ben kendime doğdum. <laughs> Özüme döndüm. Bana ait olmayan tüm bakış açıları, yargılar, projeksiyonlar, redler, ayrımlar, vermiş olduğum yeminler, <laughs> ahitler hepsini gönderdim. Ve şu gün inanılmaz her şeyden keyif alıyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Bugün dünden daha büyük nasıl olabilirim diye soruyorum. Ve bugün e, bu açtım, burası geldi. Çok güzel sorulardı. Dedim bunları sana size vereyim. İş ve para sınıfından. Ama ondan önce şunu söyleyeyim. Bu akşam yirmi dört Kasım, yani e, benim Access Consciousness'la bilinç rehberi olarak doğduğumun ilk günü. Dördüncü yaşım. Dört yaşına girdim ve bu dört yaş, bu dört yaş boyunca neler oldu? Tüm realitelerim bambaşka evrildi. İlişki realitem, para realitem, <laughs> yaşadığım coğrafyadaki benim konumum. Ee, ne oldu orada?
Aysel'cim teşekkür ediyorum. Necla'cığım teşekkür ediyorum. Günaydın. Ee, ben başlar başlamaz baş <laughs> bir de konuşabilsem. Başlar başlamaz ilk ay yirmi yirmi beş seans yapmayı hedef edindim kendime. yedi taneyi saydım, sonra sayamadım. Sürekli seans yaptım. Çünkü bana böyle denmişti ve ben şu an benden eğitim alan herkese diyorum ki bir ay içinde yirmi yirmi beş seans yaparsan dile benden ne dilersen, benim seanslarımdan herhangi biri, seçtiğin herhangi biri sana hediye. Örneğin bunu çok alanlar oldu, seçenler oldu. Hatta onlarla bir gün program yapalım. Başka illerden gelip hediye seanslarını benden alanlar oldu. Online de alabilirsin gelemiyorsan. Ama sen lütfen bir ay içinde yalnız yapacaksın. yirmi yirmi beş seans ve bir ay içinde de bununla beraber mantrayı söylüyoruz. Eğer hocam ben buna başlıyorum dersen lütfen bana ulaş. Ben e, şimdiye kadar hep şey demiştim. Benden eğitim alanlar demiştim. Bunu değiştiriyorum bugün. Seçen, Access Bars eğitimi alan herkese bu benim hediyem olsun. Wow! <laughs> Çok eğlenceli bir öf geldi. Sadece bana ulaşın. Access Bars eğitimi aldıysanız bana ulaşın ve deyin. Hocam challenge yapıyorum. Bugün başlatıyorum bu challenge'ı. Şu an doğdu bu. Ne kadar eğlenceli. Benim doğum günü hediyem olsun. Bilinç rehberi olarak doğum günü hediyem olsun sizlere. yirmi dört Kasım ya. yirmi dört Aralık'a kadar yirmi ya da yirmi beş seans bars olur, beden prosesi olur, facelift olur. Hiç önemli değil. Bars biliyorsan sadece bars yap ya da al. Yaptığını da bir sayıyorsun. Eğer bir sen yapmış biri sana yapıyorsa onu da iki sayıyorsun. Yani gidiyorsun böyle. Hani ben hepsini ben mi yapacağım? Ya da sadece ben almak istiyorum. <laughs> O da ona da okey. Aa, ne kadar şanslısın abi, bir seans alıyorsun. <laughs> O yüzden biz diyoruz ki eğitimlere gelirken eğitimlere gelirken bir arkadaşınızla gelin, bir partnerinizle gelin, çocuğunuzla ya da işte sevgilinizle ya da bir tanıdığınızla gelin ki e, orada ikiniz de öğrenirseniz birbirinize daha çok yapabilme şansınız olur. Muazzez ne demiş? Öğretiniz olduğunuz her alan için şükürler olsun. Kutlamayla geçen daha ihtişamlı günler diliyoruz size. Birlikte olsun Muazzez'im. Çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Bunun ötesinde birlikte tüm realiteleri değiştirecek olan neyi farklı olabilir ve yapabiliriz? Olasılıklar Senfonisi çalış. Dostum senin için. Sen bunu başka zaman da izliyor olabilirsin. Hiç sorun yok. Çalışır. Sen al kabul et. Olasılıklar Senfonisi çalışsın.
Hayatını, hayatının nasıl olmasını arzu ederdin? Hayatında neyi değiştirmeyi arzu ederdin? Onun enerjisine bak. Al onu şu an bu zamana getir. Enerjisine bak. Wow! Ben getirdim. Muhteşem bir enerji. Bir bak onun enerjisine. Her neredeysen gözlerin açık da olabilir, kapalı da olabilir. Hayatında neyi değiştirmeyi arzu ederdin? Neyi eklemeyi arzu ederdin? Onun o gelecekte ya şimdi. Hani arzu ettiğin şey. Onu bu zamana taşı ve onun enerjisine bak. Ve onu davet eden tüm enerjileri alana davet et. Bunun, bunun <clears throat> alan hızında olması için ne gerekir? Sen bunun için bugün neyi farklı olabilir ve yapabilirsin? Neye start verebilirsin? Buna izin vermeyen her şey gazilyon kez yıkıp iptal edelim mi? Evet. Bu söyleyeceğim Access Consciousness temizleme cümlesi. Instagram profilimde linki var. Access'in sayfasında olan. Hep size söylüyorum ya, zor olmasın diye oraya koydum. Kolaylık olsun. Profilimden bulabilirsiniz temizleme cümlesini. Bu kime ait? Hafif mi ağır mı aracı var. Hepsini bulabilirsiniz oradan. Buna izin vermeyen her şey. Right and wrong, good and bad, good and good, nine, shorts, boys, pops and beyonds. Evet, bu akşam S O P'leri açıyorum. <clears throat> Parti yapıyoruz Zoom'dan. Doğum gününü kutluyoruz Bilinç Rehberi'nin dördüncü yaş gününü. S O P'leri açacağım ve yaratım enerjisi. Neyi yaratmayı, hayatında neyi değiştirmeyi arzu ediyorsun? Bugün, o gün diye bir şey var ya, ben o gün gelince yapacağım. İşte o gün olsun, o gün, o gün, o gün, o gün. O gün bugün. O gün bugün. O gün bugün diye Zoom'umuz var, partimiz var. Bugün ona start veriyoruz. Bugün onun gerçekleşmesi ve bu realiteye taşınması için start veriyoruz. Hazırsan ve bunu arzuluyorsan bu akşam bize katıl. Ücretsiz yapıyorum. Bu da bir hediye. Evet, yeni gelen dostlarım, hediyelerim var. Seçiyorsan, çünkü bugün Bilinç Rehberi'nin dördüncü yaş günü. <laughs> Dördüncü yaş günü. İki hediyem var. Bugün doğ, doğum günümüz olduğu için bugünden başlayan. Videonun başını izle, tekrar anlatmayayım. Nice okuyayım rakamı kırk bin sene. <laughs> Wow! <laughs> Sürekli, sürdürülebilir şekilde tüm realiteleri değiştirecek neyi farklı olabilir ve yapabiliriz? Yani bu bedenden başka bir bedene ya da başka bir hayata.
Ölüm doğmaktır aslında. Geçtiğimizde bile süre gelen neyi oluşturabilir ve yaratabiliriz? Tüm gezegene, insanlığa, bu realiteye, bu hayata ve tüm realitelere katkı olacak. Ah, neyi olabilir ve yapabiliriz farklı? Evet. Hadi bakalım. Bugün iş ve para sınıfından, pazar günü iş ve para sınıfımız var. Access İş ve Para. Ben bunu size söyleye söyleye aldıracağım zorla. <laughs> Dostum bu sınıf, şimdi e, manyak güzel diyeceğim ama manyak kelimesinin <laughs> anlamı başka benim için. E, şimdi bizim Sound Difference sınıfımız var. Hatta dur kitabım şurada. Step by çekeyim. Dıdıdıdım. Yok. Koltuktaymış. Onu da yarın göstereyim. Kalkmayayım şimdi oraya. Ee, Business Sound Difference sınıfı dört günlük bir sınıf. Bu da bir günlük bir sınıf. Ben onu alayım, e, bunu alayım. İkisini de al. <laughs> Çünkü birbirinden bağımsız alan açan sorular. Muhteşem. Sakın seçme. Hayatın, işin, <laughs> para realiten değişir falan ne mi lazım? Bu bir işin neşesi sınıfıdır ve sadece J C F'ler verebilir bu sınıfı. Bu kitapçık sizin olacak ve biz o gün o sınıfta neleri değiştirip dönüştüreceğiz senin hayatında, iş hayatında, para realitende. Artık sen biliyorsun. Beklemeyin, yaratın. <laughs> Kaçınız yaratmadan önce izin veya bir işaret veya birinin size bunu tamam olduğunu söylemesi için bekliyorsunuz? Hocam Zoom link nasıl alabilirim diyor. E, mesajla bana ulaş. Bizim e, global iki tane e, grubumuz var. WhatsApp ve Telegram'da global hediyelendirme grubu. Oraya linkleri atacağız. O gruplara katıl. O gruplarda sürekli etkinliklerimizi duyuruyoruz. Birbirinize olan etkinliklerinizi duyuruyorsunuz. E, hafif geliyorsa katıl şimdi bu akşam. Oradan Zoom linkini al. Ağır geldiyse sonra çık. Buna nasıl olur? Seni gruba alalım. Bana mesajla yaz. Ee, asistanlarım var. Güzel asistanlarım Nihal ve e, Gaye. Onlar da alırlar. Buna nasıl olur? Ee, her yıl katlanarak süren bilinç ve para. Wow! Evet! İşte bu. Nuray bir günlük e, Sınıfın ücretini ve dört gün sınıfın ücretini öğrenebilir miyim? Nuray bana yaz. E, telefonla görüşelim, ayrıntıları sana anlatayım. Tamam hocam. Nanay nasıl olur? Evet. Demek ki beraberiz akşam. Bu akşam kimler benimle? Doğum günü partimde. Beni de gruba alın. Tamam. Yazın bana mesajdan alayım size. Telegram istiyorsanız Telegram. WhatsApp istiyorsanız WhatsApp. Oraya alalım. Okey. Hadi bakalım. Soruları sorayım. <laughs> Şimdi ben size izin veriyorum. İşe koyulun. Bu başını okuyayım da yarım, yarım gibi oldu. Kaçınız? Beklemeyin, yaratın başlığımız bu sınıfta. <laughs> Bekliyor musun? Kaçınız yaratmadan önce izin veya bir işaret veya birinin size bunun tamam olduğunu söylemesi için bekliyorsunuz? Simon diyor ki şimdi ben izin veriyorum diyor. Ben de izin veriyorum. İzin veriyorum. <laughs> İşe koyulun. Tamam mı? Sormaya başlayın. İlk işiniz bu olsun, sor- soruyoruz. Tamam. Bugün yaşamıma ne ekleyebilirim? Sor ve bırak. Bugün yaşamıma ne ekleyebilirim? Örneğin ne oldu? Biraz önce iki tane etkinlik geldi. Ben aslında benden eğitim alanlarla yap, yaptığım bir çalışmayı bütün artık dünya hangi ülke din renk fark etmiyor. Global bir challenge. Tamam. Beni aradığınızda ne zaman ararsanız arayın. Bugün yirmi dört Kasım, yirmi dört Kasım Aralık'a kadar ya da benim bu videoyu başka bir zaman izliyor olabilirsin. X tarihte diğer aya kadar bir ay boyunca yirmi yirmi beş, yirmi de olur, yirmi beş de olur. Seans alır verirsen sana benim seanslarımın herhangi birisi hediye. Online ya da canlı. Bir daha söylemiş olayım yeni katılanlar için. Bu yeni örneğim. Ben bunu yeni ekledim hayatıma biraz önce. Bu ne yaratır? Katılanlar için ya da şu an belki benden bunu talep etmiyorsun ama bunu başla, başlatıyor ol. Kendin için başlatıyor da olabilirsin. Lütfen, lütfen rica ediyorum kendinizi seçin. Şu öğrendiklerinizi artık bünyenize alın. Tamam mı? Moleküllerinizi alın. İzin verin kendinize. Devam ediyorum. Bugün yaşama ne ekleyebilirim? Birinci sorumuz. İkinci sorumuz. Ya eğer süregelen bir işten veya projeden daha fazlasına sahip olabilseydiniz. Yani bir tane işim var tamam mı dedin? Bir işten veya projeden, senin işin ya da projen neyse daha fazlasına sahip olabilseydin, ya eğer ondan fazlasına sahip olabilseydiniz, on tane iş, on tane proje, on beşten fazlasına sizin için ne eğlenceli olurdu?
Sizin için ne eğlenceli olurdu? Bir tane iş yapacağım diye bir şey yok. E, humanoidler, humanoid nedir? Foundation sınıfında öğreniyorsunuz ya da ben bir sürü videoda anlattım. Şimdi onu anlatmayayım. Humanoidler bir işle kalırlarsa bokluk yaratırlar. Çünkü onlara on tane iş olursa ancak o zaman gerçekten kendilerini gerçekleştirmiş olurlar ve mutlu olurlar. Onlar için eğlenceli olan odur. Bizi boş, biz boş bırak kalamayız. <laughs> Boşluk ne? Alan şimdi alan. Sadece orada boşluk var bizim için. Alanda genişlediğimizde. <laughs> Başka yok. Devam ediyorum. Üçüncü soru. Bunun üstüne bir tane daha soruyoruz. Yeni bir iş başlattığınızda çoktan yaratmış olduğunuz şeyi yıkmanız gerekmez. Ya eğer hepsine sahip olsaydınız, olabilseydiniz, ya eğer hepsine sahip olabilseydiniz. Burada açığa çıkan ne varsa, burada neyi algılayalım, bilelim, olalım, alıp kabul edelim ki gerçekten bizim için ve bu realite için, gezegen için, bilinç için katkıdan işleyecek yaratımlarda olabilelim. Start verelim. Tamam mı? Start veriyoruz. Beklemiyoruz, yaratıyoruz. Bugün sor, benim için ne eğlenceli? Bugün yaşamıma ne ekleyebilirim? Var olan projen için de sor. İşine sor. Bugün senin için ne yapabilirim? Sana ne ekleyebilirim? Evet dostlar. Bugünkü bu bölüm size hediye oldu. Bundan daha nasıl olur? Başlıyoruz. Oyunumuza. Var mısın? Bunu akşam yapıyorsun, tamam mı? <laughs> All of life comes to me and my businesses with joy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with joy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with joy and glory. Bir taraftan kedilere takılıyor gözüm. Orada bir kıpırtı görüyor musunuz camda işte? <laughs> Oynuyorlar sabah oyunları. Biz oynuyoruz, onlar da oynuyorlar. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with joy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my businesses with joy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Evet dostlar, yarın sabah benimle oynar mısın da tekrar buluşuyoruz. Eğer seçiyorsan bu akşam ücretsiz hediye Zoom'umuza gel. Birlikte bunun ötesinde neler mümkün? Görüşmek üzere.